Evet değerli kanal izleyicileri, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Pars da iyi. Uzun bir aradan sonra. Aslında Pars'ta biz geziyoruz ama gel oğlum hadi. Gel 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 gel. Biz geziyoruz ama video çekemedik. Video atamadık. Ama iyiyiz. Pars da iyi. Pars'ın sağlığı saatte gördüğünüz şimdi gelmek istemiyor. Orada aşağıda ee, leş var. Leş kokusunu gel hadi gel oğlum gel. Leş kokusunu alıyor. Şu anda gelmek istemiyor. Hadi gel oğlum, gel gidelim, gel gel. Pars gel hadi gel. Şu tarafa gidelim bakalım, gel. Gel. Gel, enteresan. Pars dağ tarafına gitmek istemiyor. Gel oğlum buradan çıkalım hadi gel. Aşağı mı inelim? Gel hadi aşağı inelim gel. Muhtemelen kuvvetli orada dikenler var. Dikenlerden kaynaklı galiba. İnmek istemiyor. Yukarı doğru daha doğrusu çıkmak istemiyor. Ben de geri dönmek zorunda kaldım. Ee, videoyu da başlatmış oldum. Yapacak bir şey yok. Ee, amacımız Pars'ın keyif aldığı şekilde gezmek. Pars nasıl istiyorsa öyle yapacağız. Evet. Pars formunda maşallah. Bu hafta ee, Pars'a yiyecek olarak kuzu, koyun artığı getirdik. Ee, hayvanlardan çıkan artıklara köpek payı diyorlar. Kuzu ve koyundan çıkan köpek e, köpek paylarından getirdik. Gel oğlum. Pars. Sadece Pars'a vermedik. E, aşağı yukarı bir yirmi kiloya yakın e, pay, köpek payı getirdik. Bunu da mahallemizdeki birkaç köpek daha var. E, Karabaş'a, Pro'ya. Hatta yavrular var. E, sahipsiz yavrular var. Onlara, çapara, hepsine nasip oldu o e, köpek payı. Bu arada biz de buradayız. Bu şekilde devam ediyoruz Pars'la gezmelere, ufak tefek videolara. Ee, kanal izleyicilerimiz soruyordu. Özellikle öğrencilerim, öğretmenim yeni yeni video yok mu? Pars'la gez, gezi videosu diyordu. Evet, şimdi ufak da olsa bir Pars'la beraber video çektik. Evet, göründüğü gibi köyün tepesindeyiz, yukarıdayız. Aşağısı bizim ev. Ee, şu karşı taraf işte köyün. Köy buradan başlıyor, bu şekilde böyle devam ediyor. Ee, köyümüz büyük bir köy. Ee, şimdi köyün içine doğru gireceğim. Köyün içinde dur bakalım karşımıza. Ee, burayı da bugün yarısı kalmıştı. Bir parçası kalmıştı. Burayı da belledim. Burası da bizim ufak tefek ekim yaptığımız hobi amaçlı yer. Bahçemiz.
Evet. Şimdi köyün içine doğru giriyoruz. Pars Bey dağa gitmek istemedi. O istemeyince ben de gitme gibi bir lükse sahip değilim çünkü Pars ne diyorsa o. Evet gel Pars, şöyle köyün içine doğru girelim. Gel gel. Gel bakalım. Umarım karşımıza köpek çıkmaz. Büyük köpek çıkarsa sıkıntı. Evet. Şimdi köyün içine doğru gel buradan. Buradan gidelim Pars. Gel. Pars bir dakika bana bak gel. Bir dakika gözün gö, bur bakayım. Buraya bak, gözünde şey olmuş. Bak dur. Evet. Gözüne diken parçası girdi. Onu aldık. İleride sahipsiz bir yavru var. İleride yatıyor, beyaz görünüyor. Şimdi yanına varacağız. Dur bakalım. <laughs> Evet. Gel. Hayır. Dur. Yavaş dur. Gidiyoruz dur. Evet. Köpekler, yavrular. Karabaş! Karabaş! Evet yavrular. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Karabaş! Kaç şuradan. Yürü. Yürü git. Karabaş git yürü. Karabaş yürü. Çık. Yürü. Bir bıraksam. <laughs> Gel. <laughs> Gel hadi gel. <laughs> Abi birkaçını yerde.